Ey maşallah. Abiler cümleten selamun aleyküm. Bugünkü kısmetimiz. Arkadaşlar bugün Tekirdağ, Saray, Kapaklı, Çerkezköy tarafındaydım. Beni yalnız bırakmayan abilerime, arkadaşlarıma, dostlarıma buradan selam olsun. Gittiğimiz her kümesten epey kuşlar aldık, tarafımıza geçirdik. Ama bu takım çok başka bir takım. Bunlar da pazar günü sahneye çıkacaklar. Arkadaşlar bu takımı kaçırmayın. Hazır takım eş. Yavrusu yumurtası garanti. Ayaklar dolu dolu. Kafa göz söylemeye gerek yok. İşte dişimiz, işte erkeğimiz. Hazır takım eş bir takım. Pazar günü sahneye çıkacaklar. Kaçırmayın abiler. Kaçırmayın bu güzelleri. Erkek çok başka. Dişi çok başka. Hakikaten güzel bir takım. Pazar günü sahneye çıkıyorlar.